Şaban Bey, sizinle başlayalım.
Buyurun.
Konu şu. 17 Aralık malum Mevlana'nın Vuslat töreni mi diyorlar? Evet. Vuslat diyorlar.
Şeb-i Arus.
Şebi Arus, Vuslat yıl dönümüydü.
Şeb-i Arus.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bir etkinlik düzenledi. Ben izledim etkinliği. Neler vardı şimdi bu etkinlikte? Kadın erkek bir arada sema gösterisi yapıyorlar. Birincisi bu. İkincisi Türkçe Kur'an okunuyor. Girişteki naat kısmı Farsça aslından değil, usule aykırı olarak Türkçe okundu. Yani böyle bir Mevlevi geleneğinde bulunmayan işler yapıldı bu törende deniliyor. İşin teknik eleştirisi böyle. Siyasal eleştirisini ise bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Diyor ki Erdoğan, bu zihniyet geçtiğimiz günlerde Mevlana'nın Vuslat Yıl Dönümü töreni kılıfı altında asırların birikimi olan bir geleneği yerle yeksan etmeye kalktı. Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı Türkçe okutma benzeri bir garabet Mevlevi mukabelesi adı altında İstanbul'da sahnelendi. Allahu Ekber, la ilahe illallah demekten imtina eden zihniyetin 70 yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk. Tabii buradaki asıl mesele bu naatların ve duaların nasıl okunduğundan ziyade niçin bu yola başvurulduğudur. Kimi zaman ideolojik, kimi zaman turistik ve kimi zaman da ticari hesaplarla dini sembollerimize sataşılmasını art niyetli buluyoruz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bugün partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada. Şaban Sevinç bu tartışmayı nasıl değerlendiriyor?
Şimdi Ahmet Bey, Sayın Cumhurbaşkanı tabii çok politik bir değerlendirme yapmış. Bir de yani siyasi bir tartışmaya çeviriyor kendisi açısından. Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte 70 yıl önce, 60 yıl önce tek parti döneminde şöyle yaptı, böyle yaptı diye ama şimdi bakın Ahmet Bey, ben ilkokula giderken işte Bafra, yani Samsun Bafra'da ilkokula gidiyordum. Köyde, yani bir köyde, Yörgüç Köyü. Yani 9-10 yaşlarındayım. Babaannem hacı. Allah rahmet eylesin, 85'te vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Yazın okullar köyün ilkokulu kapandığında işte köyün imamı camide çocukları toplardı. Hani şey yapardı, Kur'an kursu yapardı. İşte bu şeyleri, ayetleri, duaları filan ezberletirdi. Bir türlü ezberleyemezdik. Yani heceleye heceleye, işte bu hani Arapça var ya malum. Bir türlü beceremezdik.
Hep kaytarmaya çalışırdık gitmekten. O işte Hoca Efendi'nin caminin işte bir bölümü vardı, köy odası gibi. O bölümde çocuklara verdiği kurstan kaytarmaya çalıştık. Babaannem de teşvik ederdi işte. Her gitmemizde 5 lira para verirdi. Hani harçlık verirdi ki gidin de öğrenin dininizi, dinimizi diye. Ama bir türlü öğrenemedik. Şimdi aklımda yani 3-4 tane dua kaldı o dönemden. Neden? Neden Ahmet Bey? Biz yani kendi dilimizle kendi dinimizi öğrenemiyoruz maalesef. Hala bile bugün, şimdi yine benim köyümde, işte kasabamda, Bafra'da filan vatandaşlar işte camiye gidiyorlar, tabii ibadetlerini yapıyorlar ama yani anlamadan, gerçekten anlamadan işte hoca ne söylerse tamam hocaya uyarak işte ibadetlerini yerine getiriyorlar büyük oranda camide filan ama hani camiden çıktıktan sonra işte evinde dua ederken filan zorlanıyorlar işte böyle bir, yani İslamiyet'le kendi dinimizle aramızda bir dil engeli var. Bir anlamama, anlayamama durumu var Arapça olması nedeniyle. Dolayısıyla ben hani dinimizin Türkçeleşmesini, Türkçe öğretilmesini, Türkçe işte ibadet yapabilmemizi savunuyorum anlamamız açısından. Böyle olursa, bu eğer yerleşirse, bu toplumda genel kabul görürse, din de o zaman hani sadece hocaların ya da İmam Hatip Lisesi'nde okuyanların tekelinden çıkar ve bütün toplumda daha anlaşılır, daha hani içselleştirilerek yaşanır hale gelir. Ben böyle düşünüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu Şeb-i Arus törenlerindeki işte Türkçe kullanmasını da olumlu buluyorum bu anlamda. Ben izlememiştim baştan. Sonra bu tartışmalar işte yaşanınca ne olmuş filan diye baktım. Bugün baktım hatta öğle saatlerinde. Vallahi çok da hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş, çok medeni, modern ve anlayabildiğimiz şekilde keyif alarak izledim ben o şeyleri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin törenlerini keyif alarak izledim. Yani böyle bir dinginleştim, manevi bir keyif aldım. Hoşuma gitti. Hiç de bir sakıncası olmadı. Yani dolayısıyla hani buna neden itiraz edilir? Yani dinimizi kendi dilimizle anlamamız, yorumlamamız, içselleştirmemiz, manevi hazzını duymamıza neden itiraz edilir? Bunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Hani benim bu düşüncem böyle bu konuda.
Mete Yarar.
Vallahi bu tartışmanın başlangıcını en güzel ortaya çıkartan şeydi, Murat Bardakçı'ydı.
Onun yazısıyla gündeme geldi. Ve o yazıyı okuyunca yalnızca bir basit anlamda Türkçe konuşmakla ilgili bir itiraz yok. Orada içerik anlamda neredeyse her şeye itiraz ediyor. Sebeplerinden bir tanesi de bunun bir ritüel olduğunu ve bu ritüelin bu şekilde bozulmaması gerektiğini söylüyor. Yalnızca bu olay kastında söylemiyor. Yani bu tür törenlerin her tarafta işin ehli olmayan kişiler tarafından bu şekilde yapılmasının doğru olmadığını söylüyor. Ve itirazı yalnızca Türkçe Kur'an okuma bölümüne değil. Daha önceki bugüne kadar gelen, bu gelenek içerisinde gelen binlerce yıldır uygulanan yöntemin dışına çıkılması ve yapan grubunda gerçekten orijinaline sadık kalmadan bir yeni bir uygulama yapmasına itiraz ediyor. Yani ben Şaban Bey'le uzlaşamadığım yer aslında o. Ritüeller önemli midir? Evet, ritüeller önemlidir. Çünkü ana nüvesini koruması gereken şeylerden bir tanesi de odur. Siz
Yoksa Türkçe okunması, Türkçe değil sorun.
yok zaten Murat Bardakçı'nın yazısını okuduğunuzda Murat Bardakçı şey diyor, istediğiniz dille dua edersiniz, istediğiniz dille bunu yaparsınız ama binlerce yıldan beri geleneklerle gelmiş olan bir Şeb-i Arus töreninin bu kısmını bu kadar ehil olmayan kişiler tarafından yapılmış olmasının doğru olmadığını söylüyor. Ve yalnızca eleştirisi bu değil. Bir eleştirisi daha var. Diyor ki bu diyor herhangi bir sivil kurum tarafından yapılmış olsa çok da önemli değil. Ama bir resmi kurum tarafından bunun bu şekilde yapılmış olmasını bir sorumsuzluk olarak değerlendiriyor.
Belediyenin buna
Belediyenin, çünkü belediyenin aracı olduğu bir faaliyet. Bunun böyle yapılmaması, yani başkaları yapabilir. Biz de çok fazlası önemsemeyiz. Ama bugüne kadar yanlış hatırlamıyorsam 1000 yıllık bir tarihten bahsediyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar uzun süreden beri gelen bu geleneğin
deforme edilmesi.
deforme edilmesi, ama deforme edilirken de içerisinde hiçbir bilimsel çabanın olmamasını eleştiriyor. Yani bu eleştirilere baktığınızda, o bütün yazının tamamına baktığınızda katılmamak mümkün değil.